Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte taze fasulye buzlukta, dondurucuda nasıl saklanır onu göstereceğim. 2 kilo kadar taze fasulyem var. Taze fasulyelerimi ilk olarak bu uç kısımlarını kesiyorum. Ben makasla bu şekilde kesmeyi tercih ettim. Daha hızlı ve daha pratik oluyor bıçaktansa. Siz isterseniz şu yöntemi de kullanabilirsiniz. Fasulyemizi şu şekilde ortadan ikiye ayırıp şu şekilde parçalar haline getirebilirsiniz. Ama ben dediğim gibi makasla yapacağım. Şimdi yazdan ben kış için hazırlığımı yapıyorum. Benim fasulyelerim yine bizim bahçemizden. Bu şekilde fasulyelerimin hepsini bu şekilde kesiyorum. Ben fasulyelerimi doğramadan önce yıkadım hepsini. Daha sonra bu şekilde parçalar haline getiriyorum. Fasulyelerimin hepsini bu şekilde küçük parçalar haline getirdim. Şimdi domateslerimi doğrayacağım. Domateslerimi ben kabuklarını soydum. Şu şekilde küp küp doğrayacağım. Yaklaşık 1 kilo kadar domates kullandım. Domateslerimin hepsini bu şekilde doğradım. Şimdi fasulyelerimin hepsini tenceremin içerisine boşaltıyorum. Ve doğradığım domateslerimi de fasulyelerimin üzerine koyuyorum. Ocağımın altını yakıyorum. Ve içerisine ne tuz ne de yağ koyuyorum. Bu şekilde kavrulmasını sağlıyorum. Karıştıralım. Domatesin suyu yeterli gelecek. Bu şekilde orta ateşte kavuracağız. Tenceremin ağzını da kapatıyorum. Fasulyelerim suyunu saldı. Bu şekilde sararana kadar kavuracağız. Yaklaşık 20-25 dakika boyunca ağzı kapalı şekilde kavuracağız.
Tam 25 dakika boyunca bu şekilde pişirdim. Gördüğünüz gibi sarardı fasulyelerim. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum ve fasulyelerimi tepsime döküyorum. Daha hızlı soğuyacak bu şekilde. Fasulyelerim tamamen soğudu. Ben bu şekilde kilitli poşet kullanacağım. Fasulyelerimi şimdi poşetlerimin içine koyacağım. Fasulye miktarını ailenizin sayısına göre azaltıp ya da çoğaltabilirsiniz. Biz 3 kişiyiz. Ona göre koyacağım ben.
Fasulyelerimizi bu şekilde poşete koyduk. Bu şekilde yansıtıyoruz. Dolapta daha az yer kaplıyor ve çıkarttığımızda daha çabuk eriyor. Bu şekilde yapıp havasını alıp kilidini kapatıyoruz. 4'e ayırdım. Yani yarımşar kilo şeklinde. Bize bu şekilde yetiyor. Hepsinin şimdi kilidini kapatıyorum. Fasulyelerimizi tam pişirmeyeceğiz. Bu şekilde solduracağız. Evet, ben 4 poşet fasulye elde ettim. Bu şekilde koydum poşetlerime. Gerçekten bu şekilde çok taze kalıyor fasulyeler. Umarım benim bu tarifimi beğenmişsinizdir. Bana destek olmak için kanalıma abone olup like atıp yorum atabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.